iki gün önce e, Sayın Cumhurbaşkanı konuşmasında e, bu konuyu gündeme getirmişti. E, ama bir yandan da şey de söylemişti, hani yanlış anlaşılma olmasın, işten çıkartmalar gibi bir e, manaya gelecek bir şey söylemiyorum. E, israfı kısacak e, bir takım e, şeyler, uygulamalar yapacağız gibi manaya gelen bir cümlesi olmuştu. E, o, hocam peki şimdi şunu merak ediyorum ben. Şu an içinde bulunduğumuz faiz ortamında e, şirket, yani şunu biliyoruz. Tüketici yüksek faiz ortamında tüketimini yapamıyor. Özellikle de büyük bir takım e, harcamalarda, işte konutta görüyoruz, e, araçta görüyoruz, beyaz eşyada görüyoruz. E, tüketim tarafında bir kısı, kısılma var. E, yüksek faiz ortamında şirketleri hiç konuşmuyoruz. Halbuki yatırım dünyasında önemli şeylerden biri bu.
Evet.
Yani netice itibariyle yatırım fonuyla e, yurt, e, piyasalardan bir hisse aldığınız zaman aslında o şirketlere yatırım yapmış oluyorsunuz. Dolayısıyla yüksek faizin şirketleri nasıl etkileyeceğini bilmek, ekonominin genelini nasıl etkileyeceğini bilmek yatırım açısından da önemli. Ne düşünüyorsunuz hocam bu şey yüksek faiz ortamında şirketlerle ilgili?
E, güzel söylüyorsun. Şimdi aslında hani borsa tarafına bile gelmeden, yani önce bir sahada hani KOBİ esnaf düzeyinde baktığımızda zaten yüksek faiz bir sorun. E, şu anda bankaların e, yani mevduatlarında elli beşler elli altıları konuşuyorsak, üç aylıkta ne bileyim yüksek paralara belki altmışa yakınsayan rakamları konuşuyorsak, e, bunun kredi tarafı da yetmişin üzerinde. Yani bazı bankalar tümüyle tabelayı yetmiş beş ve üzerine oturttular. E, bir kısmı yetmiş yetmiş beş arasında ama yetmişin altında kredi yok gibi bir şey ticari tarafta. E, biz şunu derdik, hani esnaf, KOBİ çok kredi bulamıyor, kaynaklara ulaşamıyor filan. Şu anda artık neredeyse holdingler düzeyinde bile, yani Türkiye'nin en büyük şirketleri için bile kaynağa ulaşım zor demeyelim de maliyetli olduğu için tercih edilmiyor diyelim. Yoksa ülkenin en büyük gruplarının kredi bulamamasından bahsetmiyoruz. Yani bankada kredi vermek ister, onlar da almak ister ama yüksek oranlar var. Dolayısıyla finansman maliyetleri arttığı anda, hani dedin ya bireysel tarafta ben kredi faizi yüksekse ev almam, araba almam, buzdolabı almam, ihtiyaç kredisi kullanmam diyorsam o zaman büyük şirketlerde yatırım yapmak için harika bir dönem olduğunu düşünmüyorlar muhtemelen. Yani bu kadar yüksek maliyetlerle para bulacağız da iş yapacağız da yatırım dönecek de iki seneye bilmem ne olacak falan. Yani dolayısıyla yatırımların yavaşlayacağı bir ortamdayız. Büyümenin bu anlamda yavaşlayacağı bir ortamdayız. Ee, bırak yatırımı, zaten rutin olarak kredisi olan, spotu kredisi olan ve kredisini döndüren, rutin kredi kullanan firmalar açısından da büyükler dahil olmak üzere bunun maliyetinin artması, yani firmanın finansman maliyetinin artması, Karının düşmesine gider bu iş. Ya da onu kapatma yoluna gitmesi gündeme gelebilir. O da bir mevzu olarak karşımıza çıkacak. Yani gücü olan kredisini kapatacak, gücü olmayan taklattıracak ama finansman maliyetine katlanacak. Sözün özü yüksek enflasyon, yüksek faiz ortamı firmaların büyük bölümüne yaramaz. Ama işte sektör bazlı durumlar da var. Erol sen de iyi biliyorsun kardeşim. Yani ne bileyim perakende efendim yüksek enflasyonda mutlu olur. Çünkü o parayı çevirir, borcu yoktur. Parayı taklattırdığı için yani o da ters taraftan yüksek faizden faydalanır. Vesaire vesaire. Yani spesifik durumlar vardır, spesifik farklar vardır. E, ama genel bir topyekun olarak baktığımızda evet firmalar için de çok iyi bir şey ortam olmadığını söyleyebiliriz. İstisnai bundan faydalanan şirketler haricinde orada da zaten hisse tarafında biraz yine hep diyoruz ya seçici olmak ya da profesyonele devretmek gündeme geliyor. Eğer aslanlar gibi elli tane bilançoyu bir hafta içinde incelerim demiyorsanız, <laughs> diyenler varsa baksınlar, harika. Ben yıllarca yaptım.
Helal olsun.
Çok kolay bir şey değil. <laughs> Dolayısıyla yani yapan birinin raporunu okumak ya da ona teslim etmek daha kolay.